Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman. Bugünkü vaazımızın konusu namazın kötülüklerden alıkoyması gerektiğidir. Değerli din kardeşlerim, malumunuz namaz bize hicretten 1,5 yıl önce Miraç gecesinde farz kılınmıştır. Yani Miraç gecesinde bize verilen 3 hediyeden biridir. Değerli din kardeşlerim, Allah Teala Azze ve Celle bizi bu dünyaya yaratmış ve en güzel şekilde yaratmıştır. Emrimize bir sürü nimet vermiştir. Bizi bir sürü nimetten faydalandırmıştır. Bizim de ona şükrümüzün bir nişanesi olan namazlarımızı eksiksiz kılmamız gerekir. Ve namazlarımızın bizi kötülüklerden, hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyması gerekir. Namaz kılan bir insanın örnek vermek gerekirse yalan söylememesi gerekir. Namaz kılan bir insanın tüccarken ticaretinde sağlam, doğru sözlü olması gerekir. Namaz kılan bir insanın ahlakının güzel olması gerekir. Çünkü el-İslamu husnul huluki, İslam güzel ahlaktır. Ve namaz kılan bir insanda da güzel ahlakların olması gerekir. Allahu Teala Azze ve Celle bir ayet-i kerimede Ankebut suresi 45. ayette şöyle buyurmaktadır. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve aqimis salah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasnaun. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eraeytum lev enne nehran bibabi ahadikum yahtasilu fihi kulle yevmin hamsen ma tekulu zâlike yubqi min derenihi qalu la yubqi min derenihi şey'a qâle fezâlike meselus salavatil hamsi yemhullahu bihel hataya. Birinizin kapısının önünden bir nehir geçse, ve onda her gün 5 defa yıkansa, bu o kimsenin kirinden bir şey bırakır mı, ne dersiniz? Sahabiler onun kirinden hiçbir şey bırakmaz demişler. Bunun üzerine Resulullah, işte 5 vakit namaz da böyledir. Allah onunla günahları yok eder buyurmuştur. Değerli din kardeşlerim, Allahu Teala'nın bizim ibadetlerimize, bizim namazımıza ihtiyacı yoktur. Bunların hepsinin faydası bizedir. Allahu Teala'nın büyüklüğünde, kudretinde ibadetimizle bir derece artmaz. Bu ibadetlerin sadece bizlere faydası vardır. Biz nasıl en güzel şekilde yaratılmışsak, bizim şükrümüzün nişanesi olan namazlarımızı kılalım ve bizi hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyması için de Rabbimize dua edelim. Rabbimiz bizleri hayasızlıktan ve fenalıktan namazla korunan kullarından eylesin inşallah. Namaz dinin direğidir. Namazımıza önem verelim kardeşlerim. Değerli din kardeşlerim, Allah Teala bizi namazla ve abdestle temizlesin ve günahlarımızı bağışlasın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.